Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Yalova yerel basın olarak Altınova'da bulunan Ova Et Köfte işletme sahibi Sinan Zorkoç ile birlikteyiz. Sinan Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Hoş geldiniz.
E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ova Et Köfte olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Yalova Altınova'da altı yılı aşkın süreden beri hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Bölgenin et deyince ilk akla gelen restoranı olmak üzere yola çıktık. E, temiz, e, nezih bir mekanda misafirlerini, arkadaşlarını ağırlamak isteyen tüm misafirlerimizi bekliyoruz.
Hı hı.
altı yıldan beri de e, güler yüzlü hizmet vermeye çalışıyoruz.
Süper. Ee, biraz işletmenizden bahsedelim. Dışarıdan buraya bir müşterimiz geldi. Ne gibi hizmetler alabilir burada?
Biz Ova Et Köfte olarak hem çiğ satış hem de restoranımızda ızgara et vererek hizmet ediyoruz.
Konseptiniz peki e, sadece ana, ana yemek olarak mı yoksa sabahtan mı başlıyor? Onu anlatalım.
Sabah dokuz civarında işletmede oluyoruz ve kahvaltı servisimiz başlıyor.
Hı hı.
Serpme kahvaltı sunuyoruz.
Aa, süper.
Yaklaşık yirmi çeşit ürünümüz bulunmaktadır serpme kahvaltısında.
Hı hı.
Saat on ikide de genelde öğlen servisi başlıyor.
Hı hı.
Hem kilo ile ürün satıyoruz hem de porsiyon ürünlerimiz var. Spesiyel ürünlerimiz var. Ee, gelen misafirlerimizi sabah, öğlen, akşam saat ona kadar e, ağırlamaya çalışıyoruz.
Ağırlıyorsunuz. Süper. E, zaten reyondan seçiyor e, müşteri geldiğinde.
Tabii isteyen istediği ürünü istediği miktarda, ister porsiyonla, ister adetle, ister kiloyla alabiliyor.
Hı hı.
Salata çeşitlerimiz, meze çeşitlerimiz, tatlı çeşitlerimiz mevcut.
Hı hı. Süper.
Ee, gerdan çorbası ve mercimek çorbamız var.
Ha, spesiyeliniz.
Gerdan çorbası spesiyel bir çorbamız.
Hı hı.
Herkesin e, severek tükettiği bir ürünümüz.
Peki Ova Et Köfte kaç bölümden oluşuyor?
Ova Et Köfte'nin üç bölümü var. Bir de üst katımız var.
Hı hı. Evet.
Ön bahçemiz ve e, yan bahçemiz. Ön bahçemiz açık hava. Yan bahçemiz e, kış bahçesi şeklinde yaz kış hizmet edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, bir de içeride salonumuz bulunuyor. Toplam üç yüz elli kişiye aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Kapasite olarak. Süper.
Özel e, davetler, e, organizasyonlarda rahatlıkla, tabii ki seksen kişilik, yüz kişilik, iki yüz kişilik grupları da rahatlıkla e, burada misafir edebiliyoruz.
Talep doğrultusunda kabul edebiliyorsunuz.
Üst katımızda ayrıyetten bir de toplantı salonumuz var.
Süper. Hı hı.
E, toplantısını yapan firmalar daha sonra aşağıda yemeklerini de yiyebiliyorlar. Ayrıyetten yukarıda yine çocuklara yönelik oyun alanımız bulunmakta.
Ha, süper.
Buraya gelen e, misafirlerimiz yemek yerken çocukları da yukarıdaki oyun alanında hem öğreniyorlar hem eğleniyorlar.
Biraz ürün çeşitlerinizden bahsedebilir miyiz? Peki neler var burada?
Ee, ana başlıkta bakacak olursak tabi ızgara çeşitleri üçe ayrılıyor. Dana eti ürünleri, kuzu eti ve tavuk, e, piliç ürünler olmak üzere ızgara bak- olarak bakacak olursak.
Hı hı. Hı hı. Sadece steak dediği, yani sadece et dediği, sa- tavuk da satışını yapıyorsunuz.
Tabii çünkü bazı müşterilerimiz işte beyaz et ağırlıklı e, tüketiyorlar.
Evet.
Onun, e, onun haricinde dana etinde dediğim gibi dinlendirilmiş et seçenekleri, dry aged, T-bone, Dallas steak, T-bone steak tarzı ürünlerimiz var.
Hı hı.
E, bonfile antrikot tarzı özel ürünlerimiz var, lokum var, şaşlık yapıyoruz. E,
Kahvaltı çeşitiniz, yani yelpaze olarak nasıl, konsept olarak serpme kahvaltınız?
serpme kahvaltıda da kişi başı olarak e, hizmet ediyoruz.
Hı hı.
dört çeşit ana e, sıcak ürünümüz var. Ve on altı tane de diğer ürünlerimiz var. Toplam yirmi çeşit çok zengin bir menü. E, bölgemizde de ekonomik olarak e, serpme kahvaltıya e, tabii yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Fiyat politikasına dikkat ediyorsunuz bu konuda halkımıza. Süper. E, bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var. E, sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir?
Bizim e, bir defa ana yol üzerinde olmamız sebebiyle e, Yalova Karamürsel yolu ana yol üzerindeyiz. Karamürsel ve Eğitim Merkezi'nin tam karşısında kalıyoruz. Ulaşım açısından hiçbir problemimiz yok. E, önümüzde ve arkamızda otopark alanımız olduğu için aynı anda elli civarında araç park etme e, park etme sıkıntısı olmadan rahatlıkla gelebiliyorlar.
Bu çok önemli günümüzde. Evet.
Nezih ve ferah bir mekan olduğumuz için aileler her zaman tercih edebilirler.
Ova Et Köfte lokasyon olarak Yalova'nın tam olarak neresindedir ve nerelere hizmet etmektedir?
Evet. Altınova e, Karamürsel arasında Altınova merkezden yaklaşık bir kilometre sonra bulunmaktayız.
Hı hı.
Karamürsel'e de sekiz kilometre mesafedeyiz. Yalova merkezde yaklaşık yirmi kilometre e, uzaklıktayız.
Geçiş olarak zaten e, tabeladan
Tabii ana yolda olduğumuz için tabelamızdan da rahatlıkla e, görebilip e, otoparkımıza girebilirler.
süper. E, sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
E, bütün sosyal medyada Instagram, Facebook'da e, Ova Et Köfte yazıldığında bizim sayfamızı görebilirler.
Hı hı.
dört yüz kırk dört altmış dokuz yirmi dört Türkiye'nin her yerinden bize direkt ulaşılan telefon numaramız.
Bu iletişim bilgisinden randevu alabilirler, rezervasyon yaptırabilirler.
Tabii WhatsApp numaramız da sıfır beş yüz otuz iki yüz otuz üç altmış dokuz yirmi dört.
E, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Yalova halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah her zaman bekleriz. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
İşimin uzmanıyım.